Herkese merhaba, ben Yiğit. Bu videoda sizlere 5 farklı kitap önerisinde bulunacağım ve bu kitapları olabildiğince farklı kategorilerden seçmeye özen gösterdim. Ben nitelikli bir kitap okuyucusunun özellikle farklı alanlarda okumalar yapması gerektiğini düşünüyorum ve kanalımızda da birçok nitelikli okuyucunun bulunduğunu biliyorum. O yüzden bu öneri videosunda aynı türe ait olan iki kitap göremeyeceksiniz. Belki aranızda fark etmiş olanlar vardır. Yaklaşık 14-15 günden beri video atamadım. Bunun sebebi ise bir korona sürecinden geçmiş olmamdı. Şu anda kendimi gayet sağlıklı hissediyorum. Özellikle iyileşene kadar beklemek istedim. Tam olarak iyi hissettiğimde kamera karşısına geçmek istedim. Umuyorum ki hepiniz sağlıklı ve iyisinizdir. Lafı daha fazla uzatmadan artık kitaplara geçebiliriz. Bahsetmek istediğim ilk kitap Montaigne'den Denemeler. Bazen sizlerden başucu kitabı tavsiyesi isteyenler oluyor. Eğer ki bir başucu kitabı tavsiye edecek olsam muhtemelen bu denemeler olurdu. Bunun oldukça özel bir alan olduğunu biliyorum. Herkesin başucu kitapları farklı olabilir tabii ki. Fakat bu kitabın böyle olduğunu düşünmemin sebebi ise içerisinde olabildiğince farklı konuların yer alması ve bu konuların genel olarak hayata dair olması. Denemeler epey eski kitaplardan bir tanesi. 16. yüzyılda yazılmış. Ben hala hayret ediyorum. Nasıl olup da 16. yüzyılda yazılmış bir kitap günümüzdeki hayat şartlarına hala hitap edebiliyor? Bu gerçekten çok şaşırtıcı bir durum ve bu da Montaigne'in çağının ne kadar ilerisinde olduğunun bir göstergesi. Ayrıca biliyorsunuz ki deneme alanındaki ilk eser olarak kabul ediliyor. Montaigne bu kitabı yazarken bir inziva hayatı içerisindeymiş. Kitabı yazdığı süreçte okumalar yapmış ve çeşitli hayat tecrübelerini damıtarak bizlere denemelerde aktarmış. Ayrıca aranızda kanalı Instagram'dan da takip edenler varsa Montaigne'den çokça alıntı yaptığımı görmüşlerdir. En çok not alarak okuduğum kitaplardan bir tanesi olmuştu. Biraz da sizlerle kitabın incelediği konulara bir göz atalım. Şöyle bir baktığımızda hayat ve felsefe, kanunlar üzerine bilgi ve düşünce, yaşamak ve çalışmak, ruh ve beden, insan ve ötesi, evini koruma, aşk üstüne, dostluk bağları, yalnızlık, devrim ve bir sürü konunun daha yer aldığını görebiliyoruz bu kitapta. Bu konularda böylesine güzel ve çağının ilerisinde yazılar yazmak gerçekten herkesin harcı değil. Dile kolay kitapla aramızda 400 yıl var ve 400 yıl insan hayatı için gerçekten çok uzun olan bir süre. Kitabın bir diğer güzel yanı ise Montaigne'in hayatından kısaca bizlere bahsetmesi. Ben özellikle kitapları okurken yazarların hayatlarını araştırmaya gayret gösteriyordum. Ve kitabın başında da böyle bir hayat bilgisinin yer almasından dolayı beni araştırma yükünden kurtarmış oldu kitap. Ben herkesin hayatında en az bir kere denemeleri okuması gerektiğini düşünüyorum. Muhtemelen okuduğunuz zaman sizin de köşe taşı kitaplarınızdan bir tanesi olacak. Bahsetmek istediğim bir diğer kitapsa Doğan Cüceloğlu'ndan İletişim Donanımları.
Biliyorsunuz ki Doğan Cüceloğlu'nu çok yakın zamanda kaybettik ve kendisinin ölüm haberini aldığımda neredeyse bir aile büyüğüm ölmüşçesine üzüldüm gerçekten. Önem verdiğim ve düşüncelerini takdir ettiğim, kendisini bir idol olarak gördüğüm insanlardan bir tanesiydi. Doğan Cüceloğlu'nun okumuş olduğum tek kitabı İletişim Donanımlarıydı. Fakat ben kendisini yapmış olduğu konuşmalardan, söyleşilerinden ve bazı canlı yayınlarından tanıyordum. Oralardan daha çok takip etmeye çalışıyordum. Bu kitabı okuduğum zaman kendisinin bütün külliyatını okuma düşüncesi uyanmıştı içimde. Fakat biliyorsunuz ki kişisel gelişim alanında çok fazla okuma yapmıyorum ve yaparsam da bunlar Doğan Cüceloğlu'nun yazmış olduğu gibi nitelikli kitaplar oluyor. Bu yüzden de kitaplarını ertelediğimi söyleyebilirim. Fakat yakın zamanda kendisinin bazı kitaplarını edinip okumayı düşünüyorum. Sizlere birazcık kitabın içeriğinden bahsedeyim. Kitabın adından da anlaşılacağı üzere kitapta işlenen konu iletişim. Fakat Doğan Cüceloğlu iletişim hakkında bildiklerini bize aktarırken yalnızca öyle kuru kuru bilgi aktarmıyor. Hayatından, yaşamış olduğu tecrübelerden bazılarını da bizlere aktarmış oluyor. Ve bu kısımları okumak gerçekten çok keyifliydi. Daha önce hiç düşünmemiş olduğunuz bazı şeyleri fark edebiliyorsunuz. Kendisinin konuşmalarında ve kitaplarında asıl vurguladığı konuysa insanın potansiyeli. Doğan Cüceloğlu herkesin bir potansiyeli olduğuna inanıyor ve kişinin elinden gelenin en iyisini yapması gerektiğini düşünüyor hayatı boyunca. Çoğu konuşması gibi kitapta bu ana tema üzerinde dönüp dolaşıyor diyebiliriz. Çoğumuz hayatımızda keşke kelimesini sık sık kullanıyoruz. Bunlar bizim pişmanlıklarımızın göstergesi oluyorlar ve Doğan Cüceloğlu'nun bu kitapta asıl anlatmak istediği ise bizim pişmanlıklarımızın çoğunun iletişim sorunlarından kaynaklandığı. Kitabı okuyunca gerçekten bu düşünceye hak vereceksiniz sizler de. Aslında bizler diğer insanlar için olduğumuzu düşündüğümüz kişiler değiliz. Diğer insanlar yalnızca bizlerin imajını görebiliyor ve bu imajı tek etkileyen faktör ise iletişimimiz. İletişimin aslında ne kadar kompleks bir süreç olduğunu ve yalnızca tek kanallı, tek bir şekilde, tek boyutta ilerlemediğini görebileceksiniz yine bu kitapta. Birçoğumuz iletişimin sözlü bir süreç olduğunu düşünürüz belki. Fakat bu kitaba göre iki insan birbirini fark ettiği andan itibaren iletişim başlamış oluyor. Yani siz karşınızdakiyle konuşmasanız bile onunla iletişim içerisinde olmuş oluyorsunuz. Eğer ki sabah birinin yanından geçip gittiyseniz ve ona selam vermediyseniz ona ben seni önemsemiyorum, insan yerine koymuyorum demiş oluyormuşsunuz. Sadece bu örnek bile iletişimin o fark etmediğimiz yanlarını bize gösterebilir bence. Yalnızca konuştuğunuz şeyler iletişimin içerisine dahil değil, aynı zamanda sustuklarınız da sizi temsil ediyor. Ben bu kitabın okunduğu takdirde kesinlikle insanın hayatına bir şeyler katabileceğini ve ona bir şeyler öğretebileceğini düşünüyorum. Dediğim gibi mutlaka okunması gereken kitaplardan bir tanesiydi. Sonraki kitabımız ise Ahmet Hamdi Tanpınar'dan Saatleri Ayarlama Enstitüsü. Saatleri Ayarlama Enstitüsü pek çok kişi tarafından özel bir kitap olarak görülüyor Ve ben de bu görüşe katılıyorum. Kitabın özel tarafı ise bence Türk toplumundan bahsetmesinden geliyor. Kitabımız Türk toplumu ve Türk toplumunun batılılaşırken yaşadığı bazı problemleri ele alıyor. Ana karakterimizin adı Hayri İrdal ve kitapta Hayri İrdal'ın anılarından oluşuyor. Hayri İrdal'ın herhangi bir özelliği yok. Hepimiz gibi normal bir insan. Kendisi hayatla mücadele ederken ve çeşitli zorluklarla boğuşurken bir gün karşısına Halit Ayarcı çıkıyor. Halit Ayarcı için ise kendi çağına uyum sağlamış, zengin, bilgili ve kültürlü bir insan diyebiliriz. Bu karşılaşmadan sonra ise ana karakterimizin başından türlü olaylar geçiyor ve hayatı tamamen yön değiştiriyor. Aynı zamanda kitabın içerisinde toplumun olaylara ne kadar yüzeysel olarak baktığını ve görünüşün toplum için ne kadar önemli olduğunu da görebileceksiniz. Bu kitapta anlatılanlar aynen bugünümüz için de geçerli diyebiliriz. Günümüzde de toplumun gözünde mış gibi gözükmek olmaktan çok daha önemli. Siz çok kaliteli bir insan olabilirsiniz, kendinizi çok geliştirmiş olabilirsiniz. Fakat kendinizi satamadıktan sonra bunların toplum gözünde hiçbir önemi yok. Ve bu kitapta da bunu çok net bir şekilde görebiliyoruz. Ben kitabı okuduktan sonra hakkında bazı araştırmalar yapmıştım ve çeşitli makaleler okudum. Kitap hakkında yazılmış pek çok makaleyi bulabilirsiniz. Çünkü hala daha edebiyat fakültelerinde incelenen, hakkında makaleler yazılan bir kitap. Sadece bunlar da değil, kitabımız gerçekten çok boyutlu bir kitap ve içerisinde psikanalize dair bazı bilgiler de bulabilirsiniz. Benim en sevdiğim karakterlerden bir tanesi Doktor Ramiz'di. Ramiz ve Hayri İrdal arasındaki diyalogları okumak epey keyifliydi benim için. Aynı zamanda benim en sevdiğim kitap alıntılarından bir tanesi olan insanın insanla konuşamayacağı fakat yıldızların birbiriyle konuşabileceği alıntısı da bu diyalogların arasındaydı. Yer yer sizi güldürecek, yer yer duygulandıracak ve bazen de bazı şeylerin farkına varmanızı sağlayacak bir kitaptı. Şu ana kadar Türk Edebiyatı alanında okumuş olduğum en iyi kitaplardan bir tanesiydi. Bu yüzden de sizlere gönül rahatlığıyla önerebiliyorum Saatleri Ayarlama Enstitüsü'nü. Umuyorum ki kitabı okuduğunuzda en az sizler de benim kadar seversiniz. Zaten aramızda bu kitabı okumuş olanların mevcut olduğunu biliyorum. Onlar da kitap hakkındaki yorumlarını yazarlarsa aşağıya yeni okuyacak olanları cesaretlendirmiş olurlar. Sonraki kitabımız ise psikoloji alanına ait Alfred Adler'den İnsan Tabiatını Tanıma. Kitap çok basit bir dille yazıldığı için daha önce bu konu hakkında hiçbir şey bilmiyorsanız bile okuyabileceğiniz bir kitap. Biraz size Alfred Adler'den bahsedeyim. Kendisi psikoloji alanında çok ünlü ve büyük isimlerden bir tanesi. Kitabı okuduğunuz zaman siz de bu ismin neden bu kadar büyük olduğunu anlayacaksınız zaten. Kendisi uzun süre boyunca Freud'la birlikte çalışmış. Daha sonra ise Freud'dan farklı olan bazı noktalarını fark etmiş ve bu noktaları da Freud'dan ayrılarak karşımıza yeni bir psikoloji alanı olarak çıkartmış. Ortaya çıkardığı yeni alansa bireysel psikoloji. Bireysel psikoloji yoğunluklu olarak insanın çocukluk döneminde yaşamış olduğu bazı olaylara, travmalara ve bazı durumlara değiniyor. Bu yaşantılarınsa bireyi gelecekteki hayatında çok etkilediğinden bahsediliyor kitapta ve sayfaları çevirdikçe buna gerçekten hak vereceksiniz sizler de. Bizlerin küçükken yaşadığı bazı olaylar gelecekte gerçekten çok büyük değişimlere yol açabiliyor. Ben kitabı okurken kendime dair pek çok şeyi keşfettiğimi fark etmiştim. Belki sizler için de durum bu şekilde olur. Alfred Adler bizlere şunu öğütlüyor. Topluma baktığımız zaman toplumun işleyişini bozan bazı insanlara haliyle sinirlenebiliyoruz. Fakat sinirlenmekte bu kadar acele etmememiz gerektiğinden bahsediyor. Eğer ki yeterince derinlikli bir şekilde içimize bakabilirsek bu davranışların bazı kırıntılarını kendi içimizde de görebileceğimizi söylüyor. Ve bu sorunlar da dediğim gibi bazı psikolojik durumlardan kaynaklanıyor ve kendisinin ana savı da zaten bu psikolojik durumların çocukluk çağından gelmiş olması. Birazcık konu başlıklarına bakalım birlikte. Bu kitabın içerisinde aslında iki tane kitap var. Birinci kitap insan davranışlarını konu alıyor ve ikinci kitapsa karakter biliminden bahsediyor bizlere. Birinci kitabın bazı konu başlıkları ruh, ruhsal hayatın sosyal görünüşleri, çocuk ve toplum, içerisinde yaşadığımız dünya, aşağılık duygusunu ve kendini kabul ettirme çabası, hayata hazırlanma ve cinsiyet gibi başlıklar. Bu başlıkların altında da pek çok alt başlık bulunuyor. Burada ruh olarak bahsedilen şeyin insanın psikolojik durumu olduğunu göz önünde bulundurmamız gerekiyor. Eğer ki sizler de insan psikolojisini ve kendinizi incelemeyi seviyorsanız muhtemelen bayılarak okuyacağınız kitaplardan bir tanesi olacak. Son kitabımız ise Michel Tomasello'dan Neden Ortaklıklar Kurarız? Neden Ortaklıklar Kurarız bir popüler bilim kitabı. Kanalı uzun zamandan beri takip edenler biliyorlardır ki ben popüler bilim okumaya oldukça önem veriyorum. Bence bir insanın evrendeki ve dünyadaki yerini anlayabilmesi için popüler bilimin bazı konularına hakim olması şart. Bu kitapta da insanın ortaklaşmacı davranışlarının evrimsel kökenlerini öğreneceksiniz. Kitapta bizlere anlatılanların çoğu deney çıktıları. Bu deneyler insansı maymunlar ve bebekler üzerinde yapılmış. Özellikle bu gruplar üzerinde deneyler yapılıyor çünkü bu gruplar insanın ilkel aşamalarını temsil ediyor. Okurken karşınıza pek çok şaşırtıcı bilgi gelecek. Örneğin bunlardan bir tanesi insan göz akının evrimiydi. Bazı insansı maymunlara ve bazı hayvanlara baktığınızda göreceksiniz ki gözlerinin siyah kısmı, yani renkli kısmı gözlerinin çok büyük bir kısmını kaplıyor bu hayvanların. İnsanlara bakıldığında ise bizim göz akımız diğerlerinden daha belirgin. Bunun asıl sebebi ise benim bir yere baktığımda sizlerin de benim bakışımı takip edebilmenizmiş. Yani sizler benim göz akım sayesinde bakışlarımı takip ediyorsunuz ve baktığım yönde herhangi bir tehlike varsa sizler bunu daha önceden size sözlü bir şekilde iletmeden ben bilmiş oluyorsunuz. Bunu sizler kendiniz de deneyebilirsiniz. Örneğin bir arkadaşınızla konuşurken korkmuş bir şekilde sağa veya sola bakın. Hemen göreceksiniz ki arkadaşınız da sizin bakışlarınızı takip edecek. Fakat eğer gözleriniz simsiyah olsaydı ve göz akınız gözükmeseydi arkadaşınız sizin nereye baktığınızı anlayamayacaktı. Kitabın içerisinde en az bu kadar şaşırtıcı ve öğretici olan pek çok bilgi daha yer alıyor. Ben daha öncesinde Michel Tomasello'dan yine iletişim kökenlerini okumuştum. O da Metis yayınlarından çıkan güzel bir kaynaktı. Michel Tomasello'nun asıl inceleme alanı ise insan iletişimi. İnsan iletişimi de ortaklaşmayla çok bağlantılı bir konu olduğu için Bu konuda da epey yetkin bir isim kendisi. Yeni bir arkadaş grubuna dahil olurken neden diğer grupları değil de bu grubu seçtiğinizi artık kitabı okuduktan sonra sizler de bileceksiniz. Bizler biyolojik canlılarız ve biyolojinin yani doğanın yasaları bizler için de geçerli. İnsan davranışları da tıpkı hayvan davranışları gibi bazı şeylerden etkilenebiliyor ve bazı durumlar bu davranışları yönetebiliyor. Kısacası kitabı okurken insanın da bir hayvan olduğu aklınıza kazınmış olacak. Benim çok keyif alarak okuduğum ve çok öğretici bulduğum kitaplardan bir tanesiydi. Bahsetmek istediğim kitaplar bu kadardı. Son olarak hepsini toplu bir şekilde göstereyim ve videoyu kapatalım. Eğer ki videoyu buraya kadar izlediyseniz ve henüz kanala abone değilseniz abone olabilirsiniz. Ayrıca yeni videolardan haberdar olmak için de bildirimleri de aktifleştirebilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Hepinize sağlıklı günler diliyorum.